Selam oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ki.
Ugh, remove this awful bug from the window.
Hocam. Ne diyorsun ablam? Olur, alalım bir saniye. Çalışacak mı bugün? Evet. Hocam. Öncelikle henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden teşekkürler. Bir anda laps diye videoya da girmiş oldum ama yapacak da bir şey yok hocam. Allah. Evet. Oyunu çok sevdim ya ben bu arada.
Can you open the windows?
Aa, ablacım yani. Az bekleteceğim. Yok camları aç, yok bilmem ne yap.
Thanks.
Allah Allah. Şunları da hep unutuyorum. Bir doğru düzgün bir tuş ataması yapmam lazım. Gerçi zibilyon tane de şey var anasını satayım. Bu arada aracım pert. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta şöyle de göstereyim. Evet. Tepe camı pert şu anda. Ay yavrum. Ya hocam işte dışarıdan sürmeyi pek sevmiyorum. İçeride daha güzel oluyor ama neyse. Aracım gerçekten perte çıkmak üzere. Allah. Evet, daha da yardımcı oluyorum böyle perte çıksın falan diye. Neyse, içeri geçelim. Şöyle <laughs> içeri geçelim biz. Yoksa sıkıntı çıkacak.
Yani oyunda şu yol gösteren çizgi birazcık garip. Neden bilmiyorum ama sağlı sollu gezdiriyor böyle. Hani ona ayak uydursak kim bilir neler olacak. Vallahi yapacak bir şey yok. Geçtik hocam. Bu arada şeyi hiçbir şekilde ayarlayamıyorsunuz hocam. Bak şimdi.
Do you have a death wish or something? Slow down!
Dur birazdan göstereceğim onu. Bak buradan dönüyorum mesela. İkinci vitese düşürdüm değil mi? Hadi 3 de sen ona. Bak kafa kaldırıyor. Hani gaza basıp ayağımı debriyajdan çekiyorum. Kafa kaldırıyor araç. Normal bir şekilde kullanamıyoruz, süremiyoruz. Hani oyundan kaynaklı yani. ETS'de falan böyle şeyler yok. Bak illaki o şeyi yapıyor yani. Bir zıplıyor nedense. Ya aracın süspansiyonundan kaynaklı. Bak. Ne yaparsan yap o kafayı kaldırıyor. Yani dur kalk yaparken falan bu çok tekrar ediyor. Böyle. Hani demeyin sonra ulan bu araba kullanmayı bilmiyor mu falan diye. Allah. Öyle bir şey yok. Hocam. Bak bunu ben yapıyorum şu an. Ama genel olarak yapıyor. Hani şöyle bak. Ayarlayamıyorsun ya. Gaz pedalı ve fren pedalında bir sıkıntı var. Yani en fazla bu şekilde ayarlayabildik biz. Ya arkadaşım var benim Canberk. Bilirsiniz zaten videolardan falan. Hadi hocam.
Yavaş bir şekilde hani gaza basarken evet. Çok güzel konuşuyorum ya, öyle böyle değil. Gaza basarken bir yandan da aynı ölçüde debriyajdan ayağını çekiyorsun. Ama bunda işe yaramıyor hocam. Bundaki hissiyat şey, hani karşı taraftan biri izlediği zaman direkt bak gaza yükleniyormuşsun gibi oluyor. Aslında öyle değil. Yavaş yavaş eziyorum pedalı ama anan avradını. Bir şey yok. Geçti. Yani illaki oyunun eksikleri var. Ama keyifli mi? Tabii ki. Bak bunu ben yapıyorum şu an mesela. Sapıttı araç ama sıkıntı yok. Ha, gelmişiz bu arada. Güzel. Gelmişiz gelmesine de mecburen bir şeye gitmemiz lazım. Bir garaj yapmamız lazım.
See you.
Güzel işler çıkıyor diye gidemedim. Baksana araç pert. <laughs> Tamam yeter hocam. Yeter bak, güzel çıkarıyorsun eyvallah da. Yeter. Hemen bir bizi buradan çeksinler. Bizi buradan bir alın hocam. Bak sıfır zaten. Hani güzel de para götürdü ama yapacak bir şey yok. Şimdi. Hadi lan. Ay bu da açılmış. Garajımız 15 araç alabiliyormuş. Güzel. Daha bunu alacağız. Bunu alacağız. Bir dur hocam, bir dur. Şu aracı da bir denemek istiyorum. Ne kadar? 24.000 yalnız bu. Değişik bir araç. Tamam. Bu 16.000. Bu 11.000. Abi o zaman ben bunu oynayayım. Hani bir sonraki aracımız bu olsun. Ki güzel de olur bu arada. Hani. Tamam. İş yapmaya devam edelim biz. Mesela.
Bunları keşke bir kapatmasan. Çok güzel olacak. Şimdi o büyük araç belki şey olur. Biraz daha ağır olur. Daha stabil bir kullanım olabilir onunla. Neyse sorun değil. Ancak yani ya bak seni vallahi vururum ha. Bir burayı gösterdi, bir diğer tarafı gösterdi. Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Beynim yandı orada. Nereye döneceğimi şaşırdım. Neyse olur öyle şeyler. Biraz bu işlerle ilgileneyim. Bu kupa işleriyle ilgileneyim. Oradan güzel para kaldırırız çünkü. Bu abla da gazla diyecek.
I don't feel well. Please drive very carefully.
Aa demedi.
You'll get a big tip when you do that. However, I will get really upset if you break a single traffic violation.
Bak bunu da göstermeyi istiyordum sizlere. Şimdi iki farklı iş var abi. Bu kupa görevlerinde. Bir tanesi acilen bir yerlere yetişmesi gerekiyor. Zamanı yok. Diğeri de işte kendimi iyi hissetmiyorum. Hani trafik kurallarına uyarak beni istediğim yere götür. Karşılığında da yüklü miktarda bir şey vereceğim diyor. Bahşiş vereceğim diyor. Diğerinde ise beni acil götür, öldürme, yüklü miktarda bahşiş vereceğim diyor. Böyle bir şey yapmışlar. Burada tintin gidiyoruz. Trafik kurallarına uyarak gidiyoruz. Çünkü yolcu kendisini iyi hissetmiyor. Güzel. Hayır. Tamam, bir şey yok. Kafa kaldırttım yine araca.
Böyle görevler efsane oluyor ya. Şu sabır çizgisi hiç azalmazsa ona göre güzel bir bahşiş veriliyor hocam. Azaldıkça da bahşiş düşüyor tabii ki. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet hocam, gidiyoruz. Ama beyefendi, Allah razı olsun. Bakalım şimdi ne kadar geldi. Hocam. Ne kadar bahşiş verdin ablam? Ablam. Senin Allah'ına kurban. Senin Allah'ına kurban be. Bak burası var 157. Burası var. Aa dur. Dur. Bu biraz fazla veriyor. Bunda başka bir şey var. Bu başka bir challenge. Hadi bakalım. Yani yine muhtemelen iki görevden birisi ama hani ya beni işte yavaş yavaş götür kurallara uyarak ya da beni acil yetiştir diyecek. Ama neden o kadar pahalı? Normalde işte 100-150 dolar bandında oluyorken o niye 245 dolar mı? 246 dolar mı? Anan avradını. Öyle bir şey istedi. Öyle bir şey veririm dedi. Aman öyle işte. Hadi gidelim. Beyefendi önümde durma. Allah yapıştırırım da umurumda olmaz. Ya sen nereden çıktın ki? Geldi bodozlama girdi bir de bana. La ne yapıyorsun? Allah Allah. Kaç oradan minik. Kaç çocuğum. Ya bir tane daha var bak. Bir tane daha çıktı. Olur olur. Hallederiz. Yalnız belli bir hızdan sonra böyle sağa sola yalpalıyor araçlar. Niye bilmiyorum. Gerçi az önce bir dokundurdular ya bana. Ondan da olabilir. Hadi bakalım ne diyecek.
I don't feel well. Please drive very carefully. You'll get a big tip when you do that. However, I will get really upset if you break a single traffic violation.
Evet. Ablam. Ne kadar gideceğiz biz?
Ama o şey saçma bak mesela. 1500 metre diyor. Abi 1500 kilometre mi? Kilometre. Abi 1,5 kilometre. 250 değil, en az bir 350-400 falan olması lazım onun. Dikkatli sür dedi, biz patiyle kalktık ya. O aracı çok istiyorum ya. Gerçekten onu kullanmayı istiyorum şu an. Onu kullanmamıştım yanılmıyorsam daha önce. Az önce sarı yanmadı mı lan o? Benim gözler mi bozuk nedir anlamadım ki. Sabrı niye tükendi? Işıklarda uzun süre beklediğimiz için mi nedir? Hocam. Lan bir dur dur. Allah'ım ya Rabbim. Bir de üstüme geliyor ya. Boş yere azalttık şeyi. Hem korna çalıyor hem üstüme geliyor geri zekalı. Vallahi morallerim sinirlendi ha. Ablacım ne oluyor? Ufaktan ufaktan gidiyor sabır. Dengemi bozdu o puşt ya.
Muhtemelen daha az verecek şimdi bak. Ay. Önceden öyleydi. Onu kapattılar mı, kaldırdılar mı, ne yaptılar? Zor diyor abi. Zortlamış olabiliriz şu an. Bakalım. Yavaş, yavaş. Araba stop etti. Sonra hakimiyeti kaybettik. Ne oluyor hocam? Oh. Bu ablamız biraz zorlayacak galiba bizi. Hadi hayırlısı. Muhtemelen hızlı gidecek o. O yüzden zor diyor. Ne hocam? Bu ne? Gel bakalım.
I'm in a hurry. You'll get a big tip when we get to our destination quickly. Just don't kill us.
İşte bunda hiç hız sınırı şu bu yok hocam. Direkt bas. Bak şimdi ara sokağa bir yere gireceğiz, orada patlayacağız, ben size söyleyeyim. Muhtemelen öyle olacak, bilmiyorum. Bakacağız. Allah Allah. Bunun nesi zor acaba? Hatta bunun nesi zor? Paraya para demiyoruz bugün yine. Maşallah.
Öf, 658 olmuş. İyi olmuş. Ama burada artık noktalamamız lazım. Yani 20 dakika olmuş hocam. 20-21 dakika olmuş. Evet, buraya kadar izleyip eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.